Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuz Adopt Me. Adopt Me'nin kaçıncı videosu bu? Galiba bir. Evet arkadaşlar, şimdi sesimizi kısalım. Ort. Bu muydu ses? Sesi kısalım. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Loading save ediyor. Ve başlayalım.
Biliyor musun? Hastane yedi. Yukarıdan çekmeme üstüne
Evet. Bakalım loading save her zamanki gibi Adopt Me. Kışır. Giremiyorum. Lan oyun dondu arkadaşlar, burayı keseceğim galiba. Lan oyun dondu arkadaşlar, burayı kesiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi kestim mi? Şimdi oyuna girdim. Az önce niye olmadı? Oyun dondu galiba. Ve arkadaşlar yeni hesap açtım. Şey yapalım şuradan ismimizi değiştirelim. Hemen şöyle. S V G oldu. S G oldu lan. Tam karakterimizi değiştirelim arkadaşlar. Şöyle forma. Tamam, şu olsun. Altımız genelden olsun, şu olsun. Sonra yüzümüz şöyle olsun. Evet. Saçımız saçımızı yapalım. Nasıl bir saç? Güzel oldu. Ve rengimizi de değiştirelim. <laughs> Burada. Değil, pardon. Bu mu? Bu. Bu. Aynen bu. Tamam. Şimdi başlayalım. Evet. Buradan edit'e basıyoruz. Evet. Paramızı alalım. Beş paramız var. Poppy ne popis. Tabii bir şey diyor ama. Gidelim. Oku takip etmeyeceğiz bugün. Arkadaşlar Adopt Me bilmeyenleri de söyleyeyim. Oyunda böyle şey böyle. Adopt Me ne zaman kuruldu bu arada? Bir iki bin on beş, iki bin on altı derim ben. Bence iki bin on altıda kuruldu. O zaman hiç pet yoktu ama arkadaşlar. Adopt Me şimdi. Bilmeyenlere anlatıyorum. Böyle bir şey yapıyorsunuz. Buradan e, karakterinizi değiştiriyorsunuz ve isminizi yazabiliyorsunuz. Sonra direkt edit'e basıp her yerin evinizi düzenleyebiliyorsunuz.
Sonra böyle bir şey çıkıyor işte ok. Ona gidiyorsunuz. Oradan yumurta geliyor ve pet alıyorsunuz. Pet çıkıyor. Onu üç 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 görev yapınca çıkıyor. Bu arada arkadaşlar bu bedava yumurtadan sadece cat dog çıkıyor. Söyleyeyim yani. Evet. Onu anlatmayacağım çünkü Adopt Me bilenler bayağı var. Ben anlatmayı kesiyorum. Evet. Adopt Me. Adopt Me. Arkadaşlar bu arada ne zamandır video atamıyorum. Çünkü yani biraz ara vermiş oldum. Çünkü arda arda videolar çekiyorum. Yani öyle işte. Arkadaşlar. Ne yapsak şimdi? Ne yapsam ki? Evet. Go, let's go. Hadi gel. Go. Albino istemişim mesela, albino. Evet. Bakalım nasıl bir video olacak. Kaç kişi izler arkadaşlar normalde. Video arkadaşlar bu arada YouTube'da videoları silince kişiler izleme azalıyor söyleyeyim yani. Bunu unutmayın çünkü bütün videolarınızı silerseniz kişi görüntüleme azalır. Çok kişi var burada. Aha. Robux'lar var. Ben bunu çok istiyorum ya. Arkadaşlar Robux hiç yok benim. Normalde böyle pro gibi görünüyorum da yani. Bakın. Adopt Me'de pet. Arkadaşlar bu arada artık yani scam yapmayın. Çünkü, çünkü arkadaşlar yani böyle scam yapınca hesabınız çalınabiliyormuş. Belki de Adopt Me yalan söylüyor. Yani onu bilmiyorum. Mesela bir hesabımda benim arkadaşım çaldı işte. Ama sonra düzeldi. Hesabım hiç gitmedi. Anlamadım nasıl olduğunu. Yani bence scam yapmayın. Böyle gelişin gelişin. Böyle scam yapmayan olunca var. Scam olmazsa hesabın çalınmaz, öyle biliyorum. Fakat uyarma şeyi için arkadaşlar onu da göstereceğim. O da şurada. Bakın şurada. Şuradan uyarı şeyini alabiliyorsunuz. Bakın şimdi buraya girelim.
Hı.
Gelsene şuraya.
Evet, şuradan. Ama bunu açmanız için arkadaşlar adamla konuşmanız lazım işte.
Aynen.
Böyle anlamadım. İlk önce ben anlamamıştım buraya gelince. Sonra anladım.
Doğru mu?
Gittim.
Raf, çekmece, dolap vardır.
It is near test.
Yarına bir götürüyorsun.
Neyse bakalım. Hızlı biraz. Hızlı. Easy, kolay diyor, bir şey diyor, anlamadım adamı ya.
Çekmece. Bunun zorluk çıkartıyor.
Lan ben sanki ne diyor lan, mal bir şey diyor.
İki yıl çekmece gelir.
Adam vallahi bir şey ya.
Uzaktan belki adamlar
Yine mi konuşuyor adamla? Abi adam teleport oluyor ya.
Beraber almışsın kadar çek.
Ya ışınlanıyor. Ha, test diyor. Arkadaşlar bunu doğru yapmanız lazım. Ne diyor bakın benim bir şey karşıda bir adam var. O da görünmüyor. For free ne diyor? Ne orada? Extra free, evet. Bir şey diyor. Okey. Ne ver koyacak acaba? Ne diyor? Dog verir mi abi bana? Doğru veriyor. Adam da hiçbir şey vermiyor. Evet. Allah arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir şey oldu.
Ne?
Onu oğlum ha düzeldi. Thank you.
Bunlar bir yerden götürmez bir bakın
On, on zürafa mı veriyor? Okey. Tamam verelim. Verdi.
ya
Bu son. Bunu yaparsam on iki on, on iki on istiyor.
yok ki.
on iki on istiyor. On, ne on go? Şaşırdım.
Al git.
O kadar da şaşırmaz. Evet. Okey. Ne dedik görmedim.
Herkese.
Ne diyor? Unicorn'u sikem. Dedim abi. Bak ya hiçbir şey vermiyor. Vereceğim bir şey. Yapıyordum, bunu aldım. Arkadaşlar siz de bunu alabilirsiniz. Burada trade yapanlar var. Sen de bununla trade yaptın. Trade yaptın. Neyse arkadaşlar. İsterseniz bu video, bu videoyu burada bitirelim. <sighs> Şimdi videoyu bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geliyoruz. İzlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum ve bay bay.